Adalet ve Kalkınma Partisi Alanya İlçe Teşkilatı Başkanı Mustafa Toklu ve yönetimi Alanya Sanayi Sitesi'nde esnafları ziyaret ederek maske dağıttı. Toklu ve ekibine Alanya Metal İşleri Odası Başkanı Kerim Taş da eşlik etti. İlçe Başkanı Mustafa Toklu sosyal mesafe kurallarına dikkat edilerek gerçekleşen ziyarette sanayi esnafına uyarılarda bulunarak koronavirüse karşı dikkatli ve tedbirli olmaları konusunda esnaflarla bilgi alışverişinde bulundu. Sanayi esnafına maske dağıtan Başkan Toklu ziyareti, bugünkü esnaf ziyaretimizi sanayi sitesinde gerçekleştirdik. Metal İşleri Odası Başkanımız Kerim Taş ile birlikte koronavirüs salgını tedbirleri amacı ile sanayi esnafımıza maskelerimizi dağıtıp hayırlı cumalar diledik şeklinde değerlendirdi.